Merhaba arkadaşlar, Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün yeni bir modelle, hep yaptığım bir model ama yeni farklı yerlerini göstereceğim. Daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim. Arkadaşlar, Instagram sayfama da beklerim. Örgüyle Terapi diye kanalım var. Şimdi ben size bu modeli püf noktalarını göstermeye çalışacağım. Ben yaptım. Şu ortasını nasıl sardığım çok soruldu. 2, 4, 6 tane yapınca 5 olsa bir taraftan sarıyorsun da 6 olunca oraları göstereceğim. Şimdi ben mekiğimin birazını yaptım. Kalanı da yapayım. Arkadaşlar şu şekilde elimi 5 parmağıma, ipimi 5 parmağıma doluyorum. Şu şekilde alıyorum. Şu şekilde dibinden başlıyorum. Mekiğim şu parmağıma alıyorum. Küçük parmağımla da alıyorum. Şuradan geçiriyorum. Bir üstten, bir alttan. Şu şekilde bir bir taraftan, bir bir taraftan. Örgüm kayıyor. Şimdi buraya 15 tane yapıyorum. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi kirpik yapacağım. 9 tane de kirpik yapacağım. 1 arkadaşlar bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 15 tane sap yine yapacağım. Düz. Boş yani. Bir alttan bir üstten geçirip 1 diyorum. Düğüm atıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. İpimizi çekiyoruz. Şu parmağımızdan dolaşmadan şu şekilde çekiyoruz. <clears throat> Şimdi ben bu modelimi düzeltiyorum. Elimde şu şekilde ve şu şekilde sarıyorum. Önce beyazla bir sarıyorum. Ondan sonra pembeyle saracağım. Bunu sadece düzeltmek amaçlı sarıyorum beyazımı. Şu şekilde birkaç gidince tersini çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde düzelttim. Şimdi kesiyorum beyazımı. Şurayı yakalım. Çıkmasın. Şimdi açık pembe. Ben havlumun ucunda içinde açık pembe vardı. Koyu pembe vardı. İkisinden de koydum. Arkadaşlar şu şekilde tutuyorum ipimi. Şu şekilde doluyorum. Çeviriyorum. Az az. Şu şekilde doluyorum. Biraz dolayınca şöyle yapıyorum arkadaşlar. Arka tarafını çeviriyorum. Tekrar şu şekilde doluyorum. Saymıyorum. Göz kararı. Ortası ne kadar dolgun olmasını istersem o kadar sarıyorum.
Bu kadar yeter. Kesiyorum ipimi. Ucunu hafif açıyorum iyi yansın diye. Yakar yakmaz bastırıyorum ve hiçbir şekilde çözülmüyor. Şunu da yakalım. Gözükmesin. Şimdi bir tane yeşil yapalım. Şuradan tutturuyorum. Her kirpiğimin içine batıyorum. Arkasını çeviriyorum. Çevire çevire yapıyorum. İki taraflı da yapanlar var. Yapılabilir. Ama ben böyle alıştığım için çevire çevire yapıyorum. Kenarlardan eksiliyor arkadaşlar.
Bunu yaparken genişletmememiz lazım. Genişlerse dağılır gider. Şimdi ipimizi halka yapalım. Ben ipim kısalınca böyle yapıyorum. Çevire çevire kenara kirpik yapıyoruz. İleriye geçiyoruz. Hem kenarlardan eksilmiş oluyor. Şu şekilde. Pembeye de başlayalım. Daha iyi anlaşılsın.
Bazen aksilikler olabiliyor. Arkadaşlar bu şekilde döne döne kenarda biraz kirpik koyduk mu şunu yapmamış oluyoruz mesela. Kenar toparlamış oluyor. Ama oldukça küçük yapmaya çalışalım. Genişletmesine izin vermeyelim. Şu şekilde küçük küçük yapalım. O zaman güzel olacaktır.
3 tane pembe yapacağım. Aynı bir tane de yeşil yapacağım. Ondan sonra şu da benim hazır. Yapılışını da gösterdim aslında. Videolarımda var. İsterseniz tekrar da gösterebilirim. Hazır ama iğne ile de tığla da yapılabiliyor. Bir arkadaşım getirdi. Ben ondan aldım. Şu şekilde de yerleştireceğim. Göstereyim. Şu şekilde yerleştirme yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Instagram'a da beklerim. Teşekkürler. Hoşça kalın.